Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ya. Merhaba arkadaşlar. Ama yani. Merhaba arkadaşlar.
Aşkım ben konuşamıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Beni bekliyor. Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Yine bir kitap alışverişiyle huzurlarınızdayız.
Şık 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 şık.
Şık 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 şık.
Bu Ekim ayı videosu.
Ekim ayı kitap alışverişi.
Evet. Bir de benim üzerine çöktüğüm kitaplarım.
Biz bir de evet, burada hem normal eşimin bana yine sağ olsun aldığı kitaplar var.
<laughs> Hasta olmuştu. Teselli olarak hediye aldım.
Değil mi? Her videoda da her alışverişte de hep bir sebebi var.
Değil mi? Hep bir sebep var. <laughs> Hep bir bahanemiz hazır.
Hem öyle aldığımız kitaplar var hem de eşimin kitaplarına çöktüğüm, bunlar iyiymiş benim olsun deyip aldığım kitaplar da var.
Aynen.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
Öncelikle şu 3 tane kitabı aynı anda koyayım şöyle ekrana. Mihail Bulgakov'un Köpek Kalbi, Genç Bir Doktorun Anıları, Ölümcül Yumurtalar. Mihail Bulgakov'u çok adını duyuyordum. Zaten biliyorum önemli bir insan olduğunu. Çünkü Rus edebiyatı genelde Sovyetlere kadar bilinir de Sovyet edebiyatında Sovyet yazarı işte Maxim Gorki'den başka kim var deyince aslında Mihail Bulgakov onlardan biri. Ama ne vesile oldu benim özellikle bu bir üç tanesini birden alayım peş peşe okuyayım diye. Özellikle son zamanlarda okuduğum Adam Phillips, Richard Sennett, Zygmunt Bauman gibi yazarların sürekli bu kitaplara atıflar gördüm. Özellikle Köpek Kalbine vardı, Genç Bir Doktorun Anıları vardı. Dedim bir bakayım, bakmamız gerekiyor galiba dedim. 3 tane aldım. İş Bankası Kültür Yayınları. Gayet de güzel. Hani şöyle devam ediyorum. Yine İş Bankası yayınlarından Jack London. Son ne okudum videolarında da vardı galiba.
Evet, bol bol vardı.
Jack London'ın zaten bu İş Bankası bütün eserlerini seri halinde basıyor. Ben de eksik olanlardan böyle tamamlayacağım. Amerikalı Jack London. Hani benim Amerikalı kimi severim? Hani herkes mesela John Steinbeck'i çok sever. Doğru. Ben de severim. Hani Fareler ve İnsanlar bizim için önemli bir yerde. Ama ben daha çok mesela Hemingway'i ve Jack London'ı daha çok severim. Çünkü Jack London'ın anlatım tarzını Hemingway ile de birleştirirsem bu iki yazarın anlatım tarzını benim çok sevdiğim Türk yazarlarından mesela Orhan Kemal, Sait Faik, Abasıyanık gibi hani böyle tabiata, doğaya, kuşa, kediye, köpeğe falan hani tabiat hafif böyle bir naturalizm akımıyla realizmin, romantizmin bir harmanı gibi geliyor.
Bolca.
Hani mesela naturalizm deyince doğa tasvirleri çok ön planda olur ya, onu görüyorsun. Ama romantizm deyince mesela Jack London'ın o köpeklerle, hayvanla, tabiatla ilişkisi. Ama yine aynı şekilde o realizmden gelen betimlemelerdeki gerçeklik falan. Yani kısaca çok sevdiğim bir yazardır. Onun da eksik olan iki kitabını aldım. Zaten bende olan Demir Ökçe ve diğer galiba Beyaz Diş'in Rüyalarıydı galiba ya da Beyaz Diş'ti.
Beyaz Diş.
Beyaz Diş. Hani o ikisi duruyordu. Onlarla beraber okuyacağım. Yine İş Bankası yayınlarından Oscar Wilde'ın Ciddi Olmanın Önemi bir oyun ve Seneca'nın iki kitabının birleştirilmiş hali. Tanrısal öngörü üzerine, ruh dinginliği üzerine. Ben gene Seneca'yı hani birçok yayın evi basıyor ama özellikle alacak olanlara İş Bankası'ndan ve Alfa kitaptan tavsiye ederim. Benim de kütüphanemde genelde Seneca Hasan Ali Yücel'den. Çünkü Latince aslından Cengiz Çevik çeviriyor. Önemli. Oscar Wilde'i de aynı şekilde zaten İş Bankası'ndan alıyordum. Güzel oldu benim için. Mutluyum. Bunlar eşimin kütüphanesinden çöktüklerimden iki kitap. Şöyle ikişer ikişer gösteriyorum. Birisi Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası. Bu Cesur Yeni Dünya'da gene Richard Sennett'ten ve Adam Phillips'in okuduğum kitaplarında çok fazla atıf vardı. Konusunu biliyorum ama şöyle söyleyeyim. Okudum mu okumadım mı onu da hatırlamıyorum ha.
Okumuş da olabilirsin.
Okumuş da olabilirim. Böyle lise yıllarında böyle su gibi.
Çünkü bu çok böyle hani 1984, işte Fahrenheit, bunlar hep böyle bir arada ya.
Çünkü evet doğru.
Genelde okuyan hepsini birlikte okuyor.
Hani Ütopya serisi deyince hani Thomas More'dan başlarsın. Hemen bu tarafa gelirsin işte Thomas More, Campella'nın şey vardı. Güneş Ülke.
İlginç.
Thomas More'un Ütopya, o Campella'nın Güneş Ülke. 1984 Huxley oradan Otomatik Portakal'a, Ütopya değil ama göz şey yapar.
Evet. Ki bir 10 sene önce işte bunlar hepsi bir anda birden herkes bunları okumaya başlamıştı.
Evet. Herhalde ben okudum. Yani böyle lisede falan okumuş olabilirim.
Okumuşsundur.
Ama şunu okumadığımdan eminim.
Hmm.
Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek. Bu kitap çok meşhur. Hepiniz biliyorsunuz. Ben de az çok konusunu biliyorum ama okumadım. Bazı kitapları böyle okumamayı, onu da izlemedim.
Filmini izledin mi? Filmini de izleriz.
Tamam. Bizim...
Siyah beyaz böyle 50'lerde çekilmiş.
Aa, çok tatlıymış.
Çok seversin.
Haliyle bir bakacağım tekrar. Okuyunca incelemesi yapılır mı benim kanalım formatına uygun altını çizmeli falan bilmiyorum ama.
Bülbül'ü Öldürmek aslında yapılabilir. Ben bunu normal hani kendim almıştım. 2015'te almışım, görmüştük.
Evet.
Sonra yıllar sonra üniversitede bir İngiliz Edebiyatı dersi almıştım seçmeli. Orada da İngilizcesinden okumuştuk, yorumlamıştık. O dönem bir daha okumuştum. Bence yorumlanabilir bir kitap.
Olabilir. Bizim kanalın formatına uygun olur mu?
Kendince anlatırsın.
Bir bakayım, ben okuyunca bir dikkat ederim. Yine eşimin kütüphanesinden çöktüğüm bir başka kitap. Ümit Yaşar Oğuzcan. Yani gene ismini çok duyduğum ama hiç okumadığım bir yazar. Aşka Dair Nesirler şiir kitabı bu. Hani bazı yazarlar vardır. Bende de külliyat merakı var ya, hepsini bitiririm. O yüzden yazarları ben böyle dönem dönem toplu alırım. Büyük ihtimal işte Jack London <laughs> bitecek ya mesela, ya da diğer işte Sait Faikler, Sabahattin Ali'ler, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, bunlar büyük oranda bitti ya şimdi. Herhalde böyle alacağım bitireceğim, alacağım bitireceğim gibi.
Evet. Sen öyle bir huyun var. O yüzden bazen mesela şaşırıyorum. Hatta benim kitaplarımı gördü. Ya diyorum sen okumuşsundur Ümit Yaşar.
Yok.
Yok diyor. Sıra gelmemiş.
Sıra gelmedi. Ama şöyle oldu.
Sıra gelmemiş.
Şimdi Ümit Yaşar Oğuzhan'ı bunu beğendim ya mesela. Büyük ihtimal 3 ay içinde bütün kitaplarını böyle peş peşe okup bir.
Tabii. Büyük ihtimalle ki biraz benim altını çizdiğim yerlerden okumuş oldun hafiften.
Evet, sen de çok güzel yerlerin altını çizmişsin.
Evet. Evet. Biraz sitemle birlikte.
Böyle bir romantik bizim ilişkimizin flört zamanlarından
Evet. Aynen flört zamanlarından böyle laf sokmalı.
gaddar adam beni neden sevmedin falan gibi şeyler var.
<laughs> Güzel yani. Sevmiştim ben.
Bence de güzeldir. Hanımım beğendiyse çok güzeldir. Sonracıma yine hanımımın kütüphanesinden çöktüğüm ve benim için gerçekten çok önemli olacağına, hani kaynak kitap olacağını düşünüyorum. Devlet Olma Zanaatı, Osmanlı'dan Bugüne Kamu İcraatı. Yani benim gibi bir kamu yönetimci bu kitabı sömürür. Öyle söyleyeyim. Mars okur musun aşkım bunları?
Mark Aymes diyeceğim. Ben de bilmiyorum. Benjamin Gurus, Elias Massicard.
Masikart. Hanımım okuduğuna göre kesin öyle telaffuz ediliyordur. Bu kitaplar benim kaynakçam olacak büyük ihtimal.
Olmaya da bilir. Evet. Bunu da yine üniversitede almıştım.
Bundan
Ders için almıştım.
yani böyle alıp okunacak bir kitap değil. Benim referans kitaplarımdan.
Benim alanım değil normalde.
Yine hanımımın kütüphanesinden çöktüğüm bir kitap.
Ki bunları da işte sayıyorum. Çünkü şu an güncelde baktım ben hemen. Güncelde bunları alsaydı 2000 lira falan tutacaktı yani.
Evet.
Öyle bir şey ki bunu ben o dönem nereden almıştım? Ben bunu sahaftan almıştım 5 liraya, biliyor musun?
Hadi canım.
Hı hı, sahaftan almıştım tabii.
Şimdi çok pahalıdır. Attila İlhan'ın şiirlerini İş Bankası Yayınları basıyor ve 10 kitap falan diye yanlış hatırlamıyorsam ben Attila İlhan'ın şiirlerinin tamamını okudum. Ezberimde çok şiiri vardı. Şimdi bayağısını unutmuşumdur.
Bana da yürümüştün o şiirler.
Tabii tabii böyle ezberden Attila İlhan şiirleriyle kız tavlamaya çalışıyorum. Hayırdır yani 60'larda mıyız 70'lerde miyiz?
Sonra da işte dalga geçince niye dalga geçtin oluyor.
Sonra hanımım benimle flört ederken dalga geçiyor.
Yani.
Ben de diyorum gaddar kadın beni niye sevmedin? <laughs> Ama Attila İlhan'ın hep şiirlerini okudum. Ben biliyordum Attila İlhan'ın romanları olduğunu, denemeleri olduğunu. Hiç girmemiştim o topa. Hanımımın kütüphanesinde görünce hemen çarptım.
Hemen çarp.
Çünkü neden, artık ortak bir kütüphanemiz var. Benim olsun dedim.
Tabii.
Hemen aldım.
Daha da çarpamadıkları da var.
Onları da bir dahaki...
Böyle part part çarpacak onlara.
<laughs> Evet.
Ayırdı.
Attila İlhan O Karanlıkta Biz. Yani konusu ne, hikayesine hiçbir fikrim yok ama okuyunca beğeneceğime inanıyorum. Attila İlhan çünkü dilini çok beğenirim ben.
Hanımın kütüphanesi deyince bu arada yani aile evindeydi bunlar arkadaşlar. Şu anki evimizde değildi. Şu anki evimizde olsa öyle hani zaten bir ayrım yok da.
Tabii.
Hani bilmeyenler için bizim kendi asıl kütüphanelerimiz ikimizin de kendi ailelerinin evlerinde.
Tabii.
Yine bir çökme eseri. Nurdan Gürbilek, Kötü Çocuk Türk. Yani bu Nurdan Gürbilek'in ben bir ya da iki kitabını gene eşimin hediyesi olarak okumuştum.
Evet, ben hediye etmiştim.
Ama şeydir yani, ben şunu hissetmiştim. Eskiden şimdi biz çok akademik okumalara, referanslara, dipnotlara, açıklamalara boğulduk ya, hipotezlere falan. Aslında ben şeyi çok severdim. Byung-Chul Han videolarını, kanaldaki Byung-Chul Han videolarına ya da ne bileyim Zygmunt Bauman videolarına bakmanızı tavsiye ederim. Böyle serbest deneme tarzında düşünce yazısı.
Evet.
Ama deneme deyince böyle içi boş değil. Herkesin düşünce gerçekten zihni açıcı şeyler. O yüzden referans veriyorum kanaldaki Byung-Chul Han videolarına. Hani o tarzda bir hava almıştım ben.
Öyle.
Deneme tarzında hani o okuduğum birkaç kitabı
Ki özellikle şey burada mıydı? Diğerinde miydi? Karıştırıyor olabilirim. Aynen. 70'li yıllarda işte Türkiye'de bu arabesk, Orhan Gencebaylar, şunlar bunlar işte çize çize ben de okumuşum.
Kültür. Zeki Müren diye not almış buraya.
Güzel not almışım.
Görünmüyor ama.
Güzeldi.
Ha şöyle Zeki Müren diye not alınmış.
Evet. Yoksa kolay kolay hediye etmezdim zaten.
Hani böyle serbest düşünce ve denemeyle edebiyatı, fikir yazısı, ben iki kitabını mı ne okudum ve çok beğenmiştim ve bunu da görünce tabii ki çöktüm.
Evet. Tabii ki çöktü.
Tabii ki çöktüm. Ve yine yine bir çökme kitabı.
Yine çöktü. <laughs>
Fernand Braudel'in yönetiminde Akdeniz, Tarih, Mekan, İnsanlar ve Miras. Zaten az çok tarihle ya da bu kanalla ilgiliyseniz Braudel'in Annales okulunda ne kadar önemli bir yer, son 20. yüzyıl tarihçilerini nasıl etkilediğini hem metot olarak hem felsefe olarak, tarih felsefesi olarak bilirsiniz. Bunu hanımımın kütüphanesinde görünce çökmemem mümkün mü? Tabii ki değil.
Tabii çünkü yakın zamanda yorum da gelmişti. Ben hatta demiştim bunu alırsın benim kitaplığımdan diye.
Evet, Braudel'e falan. Bunun incelemesi de güzel olur ama çok yoğun ve uzun olur.
Ben komik bir şey diyeyim mi? Ben de bunu izleyecek şimdi muhtemelen diye. Ben de bunu bir arkadaşım <laughs> alışveriş yaparken düşünün arkadaşlar işte biz üniversitedeyken ya sene kaç? Sene dur bakayım. Burada yazıyor. 2016. Öğrenciyiz. Arkadaşım alışveriş yapıyor işte bir siteden. 2 tane eklemiş. Kutuyu bir açtık. Aa dedi 2 tane almış. Ya öyle zamanlar. Böyle yanlışlıkla 2-3 tane alabiliyorsun öğrenci olduğun halde. Paran yetiyor.
Doğru dediğin lira. Şimdi bu kitabın yeni baskısı kaçtır? Hiç değilse 300-400 liradır şu.
Yoktur. <laughs> Ondan sonra sağ olsun o gün hemen kutudan çıkar çıkmaz bana vermişti canım arkadaşım.
Ben de görür görmez çöktüm. Çok da güzel olacağını düşünüyorum.
Aa şey burada mı?
Ne aşkım?
Sen şey devam et. Yine benden çöktüğün var çünkü.
Şimdi
Ha tamam.
şu anda bu çökme değil. Bunu hanımım sıfır aldı. Bunlar yeni baskı.
Evet.
Yeni bir yayın evi arkadaşlar. Daha önce bu kanalda tanıttım mı, alışveriş videosuna denk geldi mi bilmiyorum ama denk gelmediyse altını çizeyim. Bu Akademim. Şurada çok belli olmuyor. Martı şeklinde Akademim yazıyor. Akademim yayınları yayın hayatına yeni başladı ama çok güzel bence. Ben takip ediyorum. İsteyenler de, yani ilgili olanlar da takip etsinler. Yani Edmund Burke mesela. Şimdi bu abi kim? Bu abi yani siyaset bilimi ya da kamu yönetimi okuyan arkadaşlar aşinadır. Hani Liberalizm, ne bileyim milliyetçilik, muhafazakarlık, işte faşizm, nazizm gibi siyasi ideolojileri anlatıyorlar ya arkadaşlar. Bu abi muhafazakarlık ideolojisinin kurucusu. Şimdi bunun özellikle Fransız devrimi zamanında yazdığı yazılar çok önemli. Ve peş peşe mesela bu iki kitap peş peşe çıktı. Aynı aylarda çıktı aşağı yukarı. Dediğim gibi biraz baktım ben, şöyle inceledim. Puntoları benim sevdiğim gibi böyle okunaklı, kitap şeyi güzel.
Güzel.
Hani ben keyifle okuyacağımı ve bu kanalda inceleyeceğimi düşünüyorum. Bir tanesi günümüzdeki hoşnutsuzlukların sebebi üzerine düşünceler. Bu hoşnutsuzluklarda çok büyük ihtimal Fransız devriminin o hareketli toplumsal çalkantıların, kurumların yıkıldığı, toplumsal patlamaların, sosyal dönüşümlerin hareketliliğin zirve olduğu zamanlar. Abi o yüzden muhafazakarlığa sığınıyor zaten. Diğer kitabımızda Doğal Toplumun Savunusu. Doğal toplum dediği burada muhafazakarlığı kastediyor aslında arkadaşlar. Bir cümleye muhafazakarlık ideolojisini anlatacak olursak olmuş olan iyidir, ola gelmiş olan iyidir. Çünkü hep öyle olmuştur. Eğer iyi olmasaydı öyle olmazdı. Demek ki ne? Olanı muhafaza etmemiz gerekiyor. Doğal toplumu her tür yapay toplumdan insanlığın başına gelen sefaletlere ve kötülüklere bir bakış. Alt başlığa bak ne kadar provoke edici.
<laughs> Ne kadar değil mi?
Yani her türlü yapay toplum.
Allah belamızı versin.
Hani burada tür yapay toplum dediği de hani tam böyle Fransız şeyi çıkmış, burjuvalar öne çıkmış, oy hakkı istiyor, söz hakkı istiyor falan zamanı, insan hakları beyannamesi yayınlanıyor falan. Büyük ihtimal onlara atıf.
Aşkım ben de orada bir şeyler satıyorum, ona baktım.
Neredesin aşkım sen?
Orada.
Bak bu da benim hanım. Bu da yani dur.
Tombik. Bak satıyor kara tombik.
Şöyle. Bak burada Gara, tombik bir şeyler satıyor. Burada bir şeyler, devrimler oluyor, yıkılıyor falan.
Hep emek. Hep.
Bu burada satıyor falan.
Benim.
<laughs> Bence çok güzel bir incelemesi olur bu ikisini. Koydum. Rahmetli geçen 23'te kaybettik galiba. Firuzan. Türk Edebiyatı'nda bir olaydır Firuzan. Kimin lafıydı bu? Selim İleri'nin miydi? Ülkü Tamer'in miydi? Böyle bir önemli edebiyatçının lafıdır bu. Firuzan Türk Edebiyatı'nda bir olaydır. Ya da Firuzan hikayeye saygınlık kazandırmıştır. Ece Ayhan demiş mesela 9 YTL. Bunu biz Amazon'dan aldık değil mi? Söylememizde bir sakınca yoktur diye düşünüyorum.
Amazon'dan aldım. Reklam değil.
Reklam değil arkadaşlar. Parasını verdik de aldık. Haliyle birazcık eski bir baskı. Depoda kalmış galiba.
O yüzden de daha ucuzdu muhtemelen.
<laughs> Bu alışveriş videosunda birkaç tane daha Firuzan gelecek. Şimdi burada göremedim. Kutunun içinden tek tek çıkarıyorum. Firuzan'la ben tanışma şerefine nail olmuştum. Sohbet ettim. İmzalı kitaplar aldım. Yani sevdiğim Türk yazarlardan hele kadın olması hasebiyle de önemlidir. Çünkü garip bir şekilde şöyle bir şey oluyor. Türk edebiyatında kadınlara bakarsanız mesela Tezer Özlü. Ben de çok severim. Çok mevzuya girişi iyiydi. Edebiyata girişi iyiydi. Ama bütün yazdıklarını toplasanız arkadaşlar 3-4 kitapta derlenen şu kadarcık bir külliyat.
Ya da ne bileyim hani ya özetle şunu söylüyorum. Türk edebiyatında kadınlar çok iyi parlasa da böyle seri seri eser veremiyorlar. Verememelerinin sebebi tabii kadınlar üretemez demek istemiyorum. Demek ki başka bir mesele var orada. Kadınlar niye yazamıyor? Hani Firuzan mesela bunun istisnasıdır. Firuzan özellikle ilk zamanlarında peş peşe çok güzel 8-10 kitap yayınladı. Gerçi uzun yıllarda yayınlamadı. Mesela ben Firuzan'la tanıştığımda sene 2014'tü. Bir kitabı çıkmıştı o zaman. Rahmetli 2023'te öldü. Son 10 yılda en son ölmeden önce bir kitap daha çıkardı mesela. O kadar. O da son yıllarında şey yapmadı. Bunun istisnası mesela ben o yüzden çok severim. Genel kanalda galiba videosu vardı. Sibel K. Türker abla. O mutlaka sürekli üretir. Hala da üretiyor. Son yazdığı kitabı da zaten ne okudum videosunda vardı. Çok güzel ödüller aldı gene o kitap. Ben de çok severek okumuştum. Tavsiye ederim. Hani Firuzan'a gelecek olursak da Firuzan gerçekten edebiyatta bir olaydır. Özellikle Parasız Yatılı ve Kuşatma bende çok önemli yerlerdeydi yani. O şeyleri hatırlıyorum. O duyguları hatırlıyorum. Konuyu hiç hatırlamıyorum ama duyguyu hatırlıyorum. Ayrıntı Yayınlarından iki kitabı arkadaşlar. Adam Phillips'in Vazgeçmek Üzerine, İyilik Üzerine. Ayrıntı Yayınları'nın bu lacivert kitaplar serisinde daha çok böyle Adam Phillips normalde sosyolog, psikolog, sosyal psikolog gibi bir şey. Ama burada lacivert kitapta olan seride yayınlananlar daha serbest yazı, deneme tarzında. Adam Phillips'in 2 ya da 3 kitabını okumuştum ben. Yine geçenlerde Richard Sennett ya da Zygmunt Bauman okurken buna atıfları görünce bir hatırladım. Dedim tekrar neden almayayım? Hemen iki kitabının hanımım sağ olsun. Hiç gerek yoktu. Dedim ne gerek var? Bir sürü kitabım var zaten. Alma dedim. Ama illa alacağım diyor. Ne diye?
Bin bir tane ajitasyonla. Değil mi?
Hiç de hiç de hiç ajitasyon yok. Ne alakası var?
Hiç yoktu hiç.
Hiç alakası yok.
Benim kitabım olmasın zaten.
Benim kitabım olmasın zaten ama evde stokta 500 tane var falan. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar bunları tanıtmadan önce. Yani kanalda böyle çok fazla alışveriş videosu var. Ama ne okuduğum videosu ya da inceleme daha az geliyor gibi gelebilir size. Hani ben aylık aşağı yukarı 20 ila 30 arası kitap alıyorum. Aşağı yukarı o kadar da okuyorum. Ama okuduğum her kitabı burada sunmuyorum. Buraya dahil etmiyorum. Ya da o arada biraz okuyamadığım dönemlerde kalsa bile zaten benim kitap stokum böyle 500'den aşağı düşünce benim bir şey yani bende biraz kıtlık psikolojisi var galiba.
Tansiyon da düşüyor.
Çok uzun yıllardır o 500 stok kitabı fixledim. O stok azalmaz. Bir ara hatta kendime bir diyet yapmıştım. O stok birden böyle 200'e falan düşmüştü.
Tansiyonum da düşmüş.
6-7 ayda bir üzülmüştüm. O yüzden kitap niye bu kadar çok alıyorlar, okumuyorlar demeyin. Okunur arkadaşlar. Bu kitaplar okunur.
Charles Dickens'tan Büyük Umutlar ve İki Şehrin Hikayesi. İki Şehrin Hikayesi'ni zaten lise yıllarında okumuştum. Büyük ihtimal Büyük Umutlar'ı okumadım. Ama Can Yayınları'nın bu klasik serisini sevdiğim için ve galiba Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi benim kütüphanemde olmadığı için tekrar aldım. İkisini de tekrar okumayı düşünüyorum. Çünkü Charles Dickens'da demin Jack London'la ilgili söylediğim gibi arkadaşlar, bana böyle en azından Orhan Kemal ya da Yaşar Kemal kolaylığında okuma tadında öyle akıcı geliyor bana. O yüzden severek okuyacağıma inanıyorum, düşünüyorum. Şöyle koydum. Yine bir çökme eseri arkadaşlar. Bu kitabın ne anlattığı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Ama hanımım bunu al, bunu oku, bunu oku dedi.
Çünkü neden? Çünkü Boğaziçi tarihten yolu geçen arkadaşlar çok iyi biliyorlar bunu. Her sene en az bir derste mutlaka okuyorduk. Bunu okumadığında bir <laughs> senede en az bir defa düşüyor Boğaziçi tarihi.
Allah Allah. Büyük Kedi Katliamı. Alt başlığı da Aydınlanma Fransa'sında Düşünceler, İnanışlar. Evet. Şimdi ben bunun Büyük Kedi Katliamı diye ismini görünce ha dedim, direkt size de o çağrışım eminim yapar. Hani bu bir tane papa varmış, kediler şeytandır deyip öldürmüş. Sonra fareler birden çoğalmış ve veba yayılmış meselesi var ya. Ben onu anlatıyordur diye hissettim.
Değil.
Hiç değilmiş. Bambaşka bir mevzuymuş. Ben de hanımım anlatma sürpriz olsun dedim, okuyacağım dedim.
Evet, okuyacak. Kanalda da incelersin.
Evet, inceleyeceğim. Onu da buraya koydum. Yine bir çökme eseri. Bu sefer gene iki tane.
Sığmıyor artık, sığmıyor. <laughs> Sığmıyor artık, vazgeç. <laughs>
Italo Calvino. Normalde benim İtalya'dan takip ettiğim bir şey vardı. Adını hatırlayamadım. Can Yayınlarından çıkan. Kimdi o yazar ya? Onun da 3-5 kitabını okumuştum. Neyse, gelince söylerim. Italo Calvino özellikle şu Görünmez Kentler ve Kesişen Yazgılar Şatosu. Bu değil ama şu Görünmez Kentleri yani Zygmunt Bauman'ın her kitabında bir defa değinir. Ben de Italo Calvino'dan 2 ya da 3 kitap zamanında okumuştum. Sonra kütüphanesinde görünce hanımımın ne gerek var dedim, bana veriyorsun bunu dedim. Ben alırım dedim. Yok dedi, al al dedi, okursun dedi, bana verdi.
Geçen çöktüklerindeki de bak orada duruyor. Var yine Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu.
Evet.
O da geçen gittiğimizde çöktü.
Evet. Evet ama o zaman daha kanala mı açmamıştık?
Yo yo var.
Ha var, kanalda var değil mi?
Var, kanalda var.
Tamam. Italo Calvino'yu da severek okuyacağımı düşünüyorum. Bu öykü kitabı, bu anlatı kitabı. Aslında bu da öyküye benzer. Bence ikisi de.
Yani o deneysel çalışmayı sevdiği için her kitabı biraz farklı oluyor.
Evet. Sonracıma dediğim gibi Füruzan Külliyatı'nda eksik kitaplar. Bunları çökmedim. Bunları yeni aldı hanımım sağ olsun. Biri Füruzan'ın ev sahipleri deneme ve söyleşilerini derlediği ki, biri de rahmetli öldükten sonra ilk yayınlanan öykülerini yayınladılar. Gece Yarısı Mavisi. Bu kitap daha bu sene çıktı. <clears throat> Ama dediğim gibi yazar öldü. Onun ilk öykülerini falan böyle şey yaptılar, derlediler. Mesela Füruzan Selçuk 59'da yazmış mesela.
Ki bunu da yine söylemişimdir sana. Sen devam et.
Yani neyini devam edeyim anlamadım.
Yine bizim okulun yine edebiyat bölümündeki hocalar hazırladı.
Öyle mi?
Hatta sonra Yapı Kredi bizim hocalara çok ayıp etti. Hocalara haber vermeden işte etkinlik düzenledi falan.
Öyle miymiş? Arkadaşlar dedikodulara bakın, dedikodulara diyorum.
Neler neler. <laughs> Neler neler.
Bilmiyorum bunları.
Tabii tabii.
Edebiyat camiasının dedikodularından uzak kaldık. Ama Firuzan'ın da hani böyle böyle bitireceğiz galiba. Çok bir şeysi kalmadı. Bu sefer çökme kitap değil arkadaşlar. Jean Baudrillard'dan ve Jean Neville'den Tekil Nesneler Ketebe Sanat serisinden çıkıyor arkadaşlar. Mimarlık ve Felsefe. Jean Baudrillard'ı bilenler bilir zaten. Simülasyonlar, simülaklar falan kitabı, asıl ana kitabı.
Kanalda zaten külliyat videosu var, oynatma listesi.
Aa, öyle mi? Evet. Jean Baudrillard kanalda külliyat videosu var. Evet. <laughs> Artık şeyi unuttum ben hangileri var falan.
Araya giriyorum. Değil mi? Var.
Bence bu da güzeldir. Sonracığıma yine daha önce bir iki kitabını okudum ama yeni çıkanları da görünce, hani yeni çıkan dediğim tekrar baskı tabii. Doğan Cüceloğlu rahmetli oldu değil mi?
Oldu.
Yakın oldu.
Birkaç sene oldu.
Birkaç sene oldu. Doğan Cüceloğlu'nun kitapları artık Ketebe'den çıkıyor. Biri 89. başka biri 67.
Ketebe mi? Kronik aşk.
Kronik ya, özür dilerim. Kronik'ten çıkıyor. 89. ve 67. baskı. İnsan insana, içimizdeki biz. Doğan Cüceloğlu'ndan birkaç kitap okumuştum. Tam şu an hatırlamıyorum hangileri olduğunu. Psikolog, bilimsel yönü ağır ama bilimselliği böyle çok böyle halk ağzında basit bir söyleyişle insanlara o bilgileri aktarabiliyor. Yani içinde şemalarda kursa, bazen böyle şekillerde olsa o akademik diyebileceğimiz şekilde özellikle alıntı yapmayı, atıf vermeyi, bir hikayeye nasıl kullanabileceğini çok iyi biliyor. Ben o yüzden seviyordum diye hatırlıyorum ve tekrar bir bakmakta fayda olabilir diye düşündüm.
Biz evlenmeden önceyi mi okumuştuk? Bu evlilik çalışması için.
Biz galiba evet, bir evlilikle ilgili bir çalışma yapıyordum, bir ödev yapıyordum. Evlenmeden önce bir tane daha anne baba ile ilgili galiba iki kitabını okumuştum. Sonracığıma yine bir külliyatı tamamlayacağımız insan, şöyle koyayım hatta. Nuri Pakdil. Put Yapım Evleri, Korku, Kalbimin Üstünde Bir Avuç Güneş. Dayan aşkım dayan. Nuri Pakdil'i bitireceğiz inşallah.
Ya imdat ya.
Ve bir daha hiç dönüp bakmayacağız.
Gerçekten imdat ya. Bunları da böyle zar zor buldum Amazon'dan. Neden? Çünkü Ketebe'de dünya para.
Evet. Ketebe'de şu.
Sayfalar şöyle arkadaşlar. Şu Ketebe'de 160-170 lira falan.
Evet.
Yani çoğunu da öyle aldık.
Yani oturunca yarım saat bile sürmüyor arkadaşlar. Bir tanesini bitiriyorsunuz falan hemen.
Sürmez ki. Bak bak şu, şu, şu.
Şu. <laughs>
Ya ben artık isyandayım.
Evet.
Gerçekten isyandayım.
Bitecek. Bir daha da dönüp bakmayacağız aşkım.
Böyle böyle eski baskılarla bitirmeye çalışıyorum.
Evet. Yani bitirmeye çalıştığımızda şu arkadaşlar, külliyat merakı var dedim ya. Nereden nereye kadar? Aşağı yukarı şuraya kadar.
İşte insan vazgeçmeyi bilmeli.
42 tane kitap arkadaşlar Nuri Pakdil'den.
<laughs>
Biz bunu herhalde bir 30'ladık mı? Herhalde 30'lamışızdır.
Ben ilgilenmiyorum.
Herhalde 30'lamışızdır.
<laughs>
Bu 42 kitabı da tamamlayınca Kütüphanemizde her ne kadar görüşlerine, fikirlerine katılmasak da, edebiyatçı kişiliğini, kalemini hiç beğenmesek de niye beğenmediğimizi anlatacak bütün külliyat elimizin altında olabilecek 3 kitap arkadaşlar. Onu da böyle koydum.
Bir heves uğruna ya Rab.
Bu da ne arkadaşlar? Madem eşim bana bu kadar kitap aldı, al sana çiçek dedim. Ben de ona bu kadarcık çiçek aldım. Çiçeklerim çok güzel. Evet. Sen ne diyorsun çiçekler hakkında?
Ben seviyorum. Bunları böyle bakıyor.
Çiçekleri seviyor musun?
Ben işte böyle son ana kadar yaşatmaya çalışıyorum diğer çiçeklerime. Mesela işte bittikçe böyle kısaltıp böyle küçük küçük şeylere koyuyorum. Bakmış ki artık iyice çiçeğim bitmiş. Böyle bittikçe sağ olsun alıyor.
<laughs> Evet, değil mi? Evde sürekli bir çiçek dönüyor.
Evet. <laughs> Gitgide azalıyor.
Evet, normalde bu mesela 1-2 tane var burada.
<laughs> Bu daha gürdü.
Burada normalde 5 tane falan oluyordu.
Evet.
5, 4, 3, 2'ye kadar düştü.
Biraz azalıyor.
Şimdi yakında teke düşecek.
Önemli olan düşünce orada.
Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Evet. Çiçeği çek aşkım. Son bir devirmemizi de yapalım.
Evet.
Biliyorsun o devirme benim özel şeyim.
Tabii. Devirmen lazım.
Devirmeyi severim.
Aman buraları komple <laughs> devirme de.
Evet. Şimdi hava atacağım arkadaşlara kitaplarım.
Atma atma sonra belini kaldıramıyorsun.
Oo, kitaplara bakın, kitaplara. Kitaplarım var. Oo, bayağı da olmuş. Ama burada bayağı çöktüğüm de var.
Bayağı oldu.
Senin aldığın da var. Hani
Daha Ekim'e yeni giriyoruz. Daha neler gelecek benim başıma Allah bilir.
yok canım, bu Ekim alışverişiydi işte. Bir daha ne alacağız? Almayız. Yeter.
Hiç hiç inanmıyorum.
İşimiz gücümüz var. Daha makaleleri gönderdim.
Hiç hiç inanmıyorum.
Düzelti gelecek yakında. Onlarla uğraşacağım falan.
Hayırlısı.
Hayırlısı. <laughs> Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmenizi, yorum yapmanızı, ilgisini çekebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza paylaşmanızı rica ediyoruz.
Hayırlısı.
İstirham ediyoruz. Ayrıca kanalımızda basit bir katıl butonu var. Normalde haftada bir video geliyor ama ben özellikle istediğiniz yorumlarda yazarsanız bunu incelemesini merak ediyorum dediğiniz kitapları inceleyip üyelere özel olarak paylaşıyoruz. Hani öyle bir şey var. Üyeliğimiz ne kadar da aşkım?
25 lira.
25 lira. <laughs> Aylık 25 liraya her ay 15-20 kitap okuyabilirsiniz.
25 lira. Yani çay içemiyorsun dışarıda, o paraya çay içemiyorsun.
<laughs> Sahip olabilirsiniz.
Bu kanal eskiden her gün bir kitap incelemesi paylaşıyordu.
Evet.
Sonra dedik ki haftada 3. Sonra dedik ki haftada 2. Neden? Çünkü izlenmiyor. Yorumlarda arkadaşlar isyan ediyor.
Yetişmiyor. Ya şöyle düşünün, ben her gün bir tane kitap inceliyorum ve incelediğim kitap şöyle 1,5 saat.
Yetişemiyoruz diyor.
Her gün 1,5 saat video.
Falan. Ondan sonra dedim yani yeter. Zaten kimse izleyemiyor. Bari dedim haftada bir olsun. En azından biraz o görüntülenme çıkana kadar. Yoksa kanalı iyice dibe doğru vuruyor yani.
Ama isteyenler de bir an önce hani ulaşabilsin diye 25 lira gibi cüzi bir fiyata üyelikleri izleyebilirler.
Aynen. Onlar üyelikten izleyebilirler.
Durum bu. Var mı söyleyeceğiniz sayın yönetmenim?
Yok.
O zaman herkese kolay gelsin.
Kolay gelsin.